Selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz şöyle Emoş ablamın oraya geldik. Bugün iftara buraya davetliyiz. Ay ama koştur koştur. <laughs> Öyle bir koştur koştur hazırlandık ki arkadaşlar. Şu an e, ezana beş dakika var sadece, anca yetiştik. Kazımcan işten geldi. Üzerini falan değiştirdi. Duşunu aldı. Yiğit'in uyanmasını bekledim. Üstünü değiştirdim. Kendim üstü, e, kendi üstümü değiştirdim derken anca yetiştik. Ay, nefes nefese kaldım ha. O zaman videomuzun devamında görüşürüz canlar. Şimdi Emoş ablamgilin oradan çıktık. Işık açısı tabi biraz e, kötü ama orada video çekmeyi unutmuşum size. Video çekeyim diyordum. Yiğit Hanım montunu falan gelir. Gelin şurada ışık güzel Kazımcan. İki dakika çekeyim video.
Çek bir tane.
Şöyle hazırlanıp gelmiştik arkadaşlar. İftarımızı falan yaptık. Ablamın eline koluna sağlık. Her şey için teşekkür ederiz.
Eline koluna sağlık.
İnşallah videomuzu izler.
Çok güzel hazırlamış.
Eminim yani ablam da izler. Müsait olursa tabii. Yiğit anneciğim bak hadi bir selam ver.
Babam. <laughs>
Sen ne yaptın bir tanem, nasıl geçti iftarımız?
Çok güzel hayatım. Çok güzel geçti.
Hadi bakalım.
Yedi geçtik şiştik bir tane.
Esas yedik içtik şiştik. Ee, arkadaşlar bu arada saat e, dokuz buçuğa geldi. Şimdi çıktık, evimize doğru geçeceğiz inşallah. Hava o kadar güzel ki mont falan giymedim. Nasıl mutluyum, nasıl. Havalar artık tamamen ısınır inşallah. E, biliyorsunuz ki ben tam bir e, sıcak insanıyım. Soğuk havalardan pek hoşlanmıyorum. O zaman canlar e, videomuzun devamında görüşürüz. Şöyle görüyorsunuz banyomuzun halini. Kazımcan daha biraz önce işten geldi. Ayaklarım falan hep cam Kazımcan, çok dikkat et bir tanem. İşten geldi arkadaşlar, hemen e, duşa girecekti ki görüyorsunuz. Duşakabin patlamış. Kazımcan'ın e, başı, ayakları falan yara olmuş. Kazımcan burayı elektrikli süpürgeyle süpüremeyiz ama biliyor musun bir tanem, başka türlü temizleyelim.
Yok yok orayı süpürmeyeceğim hatun. Koridoru süpüreceğim.
Senin bir yerin ağrımıyor değil mi aşkım? Bir yerinde bir şey var mı?
Kafam ağrıyor hatun.
Kafan mı ağrıyor? Tüh.
Hmm, kafama düştü ya.
Kazımcan'ın başına düşmüş, düştüğü gibi de patlamış arkadaşlar, görüyorsunuz. Abo dikkat et Kazımcan, Yiğithan sakın gelmesin. Bir arkadaşlar size böyle e, göstereyim, hemen e, kapatıp burayı temizleyeceğim. Bugün felaket başım ağrıyordu. Sizlere video da çekmedim. Yemek falan hiçbir şey de hazırlamadım. Bir anda sadece böyle bir şey oldu.
Tamam tamam abi, Allah razı olsun.
Burayı ne yapacağız?
Hatun ne oldu?
Ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Her yer cam. Kazımcan başını başına bir tentür diyor süreyim mi bir tanem?
Yok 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 canım, siz gidin salona bir geçin, ben şuraya bir süpüreyim orayı da.
Kanamış ama arka tarafı. Ben temizlerim, sen geç.
Yok bir tane. Hı, ben temizleyeceğim.
Tüh.
Ben temizleyeceğim hatun.
Nasıl korktum Kazımcan sesi duyunca, nasıl vallahi.
Kafama düştü, hala kafamın haline. Ha şuraya düştü bir tane.
Şişmiş de tüh.
Hmm, ayaklarıma düştü, ayaklarımı kesti. Neyse olsun, olacağı varmış demek ki hatun.
Kovanın içinde de arkadaşlar kıyafetler var. Banyodaki kıyafetler. Bugün diyorum ya Yiğit'le biz başımız ağrıyordu aşkım. Duş aldım. Yattıydım, sen geldin. Daha yeni uyandım. Senin sesini, ondan sonra burada korktum işte, hemen koştur koştur geldim. Tüh.
Yapacak bir şey yok bir tane. Olacağı varmış demek ki, ne yapalım.
Ben duşakabin patlamaz sanıyordum ya. Bizimki plastik sanıyordum.
Plastik hatun, buz cam bunlar. Tuzdan buz olur bir tane kırıldan. Öbür cam gibi bütün bütün eğer öbürü gibi olsa beni perişan derdi.
Tüh.
Keser atar da kafadaki elemanları. Öbürü daha kötü.
Sen de korkmuşsun ama. Nasıl sıkışıp kalmışsın içeride üstüne düşünce tüh.
Allah'tan bu buz cam bir tane. Hatunum şimdi ayağımda terlik yok bir tane. Bir de tam etrafıma dağıldı, adım da atamadım.
Hemen geldim, terlik verdim arkadaşlar ayağına. Şöyle baksanıza, bu tuzla buz olmuş.
Hı hı. O ağza alınmaz ama.
O zaman aşkım ben burayı bir temizleyeyim. Dur siz durun orada. Burayı tertemiz temizledim. İnşallah cam kırıntısı falan kalmamıştır. Bu arada arkadaşlar saat bayağı geç oldu. Bir de banyoda olduğum için sesim bayağı yankı yapıyor. Böyle buraları güzelce temizledim. Bu arada arkadaşlar duşakabini lekeli falan sanmayın. Kireçli. Kireç lekesi de var kalkmayan ama e, kendisi de böyle desenli, yani değişik buğulu bir camı var. E, buraya hangi kireç sökücü alsam gerçekten çok iyi fayda eder bilmiyorum. E, çünkü bayağı oturmuş bir kireç lekesi var. Neyle yıkarsam yıkayayım gitmiyor. Derz aralarını bile o kadar çok e, sürterek yıkadım ki arkadaşlar görüyorsunuz ama yine böyle tertemiz pırıl pırıl olmuyor. Sonuçta eski ev ne olursa olsun kullanılmış ev, bizden daha önce kullanan çok fazla sayıda kiracı da olmuş yani. E, bir de benden önce oturan kiracı da hiç temiz kullanmamış burayı. Yine de ben elimden geldiği kadar tertemiz yapmaya çalıştım. Şöyle duşakabinin halinde görüyorsunuz. Burayı söktük arkadaşlar. Artık e, kısa bir süre burası böyle kullanılacak. Ne zaman yaptırır artık eşim bilmiyorum. Şöyle yani gitti. Olsun bakalım, hayırlısı olsun. Şunlar falan leke sanmayın arkadaşlar. O kadar çok e, porçöz falan sürttüm ki ama yine kalkmadı yine.
Bu arada kendim de e, sürekli gölge yapıyorum. Şöyle kendimi göstermeden bir de bu tarafı göstereyim. Burası da dolabımız. Burayı da böyle güzelce sildim, temizledim. Ee, orada arkadaşlar kıyafetlerimiz, havlularımız falan var. Kıyafetlerimiz dediğim eşimin kıyafetleri. Çıkartıp buraya koymuş. Aynamızı falan güzelce sildim. Burası da böyle oldu. Ama e, duşakabinin gitmesi gerçekten bir yandan da kötü oldu benim için. Çünkü e, daha iyiydi yani öyleyken. Bir de arkadaşlar bu evde e, en kötü yanı bir e, böyle tuvaletle banyonun ayrı olmaması. Yani buranın hem tuvalet hem banyo olarak kullanılması. Misafir geldiğinde falan e, iyi olmuyor. Bence güzel bir değil yani böyle. Şöyle bir de şu taraftan göstereyim. Böyle oldu işte canlar burası da. Lavabomuzu falan da güzelce temizledim. Havlumu da oraya astım. Aynamdaki kireç lekesini de görüyorsunuz, kalkmayan yerleri. Çok alt, az bir şey alt kısmında kalmış lambanın olduğu yerde. Orası da kalkmadı arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi hani biz geldiğimizde de vardı. Onlar kalkmayan tam oturmuş kireçler. Böyle e, elimden geldiği kadar tertemiz yapmaya çalıştım. Ama gerçekten verilmiş sadakamız varmış. Rabbim korudu yani Kazımcan'ı. İnşallah bir daha başımıza böyle bir şey gelmez. Çok kötü bir durum yani. Tekrardan e, selamun aleyküm hepiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Elimin yüzümün halini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada iki parmağımı da kapıya kıstırdım. Ee, tırnağımla bağlantılı olan yerleri kesildi böyle. O da küçücük bir yara ama çok acışıyor gerçekten. Bu şekilde hemen <laughs> yara bandı yaptım. Ee, sizler nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz arkadaşlar üç gündür falan e, koşuşturmacayla geçiyor zamanımız. Sizlere böyle geleyim buradan hem selam vereyim hem de biraz sizlerle sohbet edeyim istedim. Ee, Allah razı olsun, özleyenler Instagram'dan mesaj atanlar olmuş. Bir önceki vlogumda yüzümü hiç göstermemiştim, hiç fark etmemiştim. Yorumlarda yazanlar olmuş işte Fatoş hani e, yüzünü hiç göstermemişsin ablam, biz senin sohbetini seviyorduk diye, Allah razı olsun. Arkadaşlar bugün e, söylemiş olduğum gibi videomun başında da çok başım ağrıyordu. Biraz e, Yiğit'le duş aldık, uyuduk falan derken sonra eşim geldi. E, başımıza böyle bir olay geldi. E, Rabbim korusun inşallah hiç kimseye böyle bir şey yaşatmasın. E, arkadaşlar böyle arka odada daha yeni uyanmıştım. Böyle nasıl ses geldi bir anda. Gerçekten e, tuzla buz olmuş. Bomba <laughs> patlar gibi patlıyor yani böyle. Bir ses geldi pat küt diye. E, Allah'tan e, Kazımcan'a çok bir zarar vermemiş. Sadece e, başının arka kısmını kesmiş arkadaşlar. Çünkü başına düşmüş olduğu gibi bir de e, ayak parmaklarını kesmiş. Parmak aralarını falan kesmiş. E, ev sahibimize söyledim, abla böyle böyle bir durum oldu diye. Allah razı olsun, o da hemen anlayışla karşıladı. Gerçekten arkadaşlar Rabbim herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın. Hatta Kazımcan'a üzüldü. Ablam dedi geçmiş olsun, hiç duymadıydım falan dedi. Ben dedim abla dedim biz de hiç görmemiştik ama ilk defa böyle bir şey başımıza geldi. İlk defa da e, gördüm arkadaşlar nasıl patladığını. Daha önce e, İlkay ablanın videosunda görmüştüm galiba, onların duşakabini de patlamış. İzlemiştim videosunu. Tam detaylı hatırlamıyorum da onlarındı galiba. Bir onları da görmüştüm. Bir de e, diye bir arkadaşım bahsetmişti hani böyle böyle duşakabin patladı diye. Ama e, bizimki biz plastik sanıyorduk. İlk defa yani gördüm gerçekten nasıl patladığını, nasıl olduğunu. E, çok yüksek bir sesle patladı arkadaşlar, böyle patır kütür. E, sizlere de zaten biraz çekim yapabildim. O, o an yani. Çünkü e, anı böyle yaşarken göstermeyip de sonradan anlattığımı beni biraz suçluyorlar işte, e, yalan söylüyorsun ya da e, olay yaşanırken çekmiyorsun, sonrasında anlatıyorsun, sıkıcı geliyor diye. Vallahi arkadaşlar öyle uğraşıyoruz. Bu arada hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah sizlerin Ramazanı da güzel geçiyordur. Bu arada biraz enerjim yok gibi, gerçekten kusura bakmayın. Saat de geç oldu, hala evde e, hırkayla duruyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü e, misafirlikten geldik. E, sizlere de misafirliğe gittiğimiz yerde çekim yapamadım. Çünkü e, Gizoşumgil'e gittik yine. O da pek sevmiyor arkadaşlar böyle e, video çekmemi falan. Yemenimi de sürekli düzeltip duruyorum ama e, dün de evvelsi gün arkadaşlar Emoş ablamgil'deydik. Görümcemgil'e gittik. Orada zaten birazcık sizlere video başlatmıştım. Videomun baş kısmında koyarım inşallah orasında. Allah razı olsun, iftara çeşit çeşit yemek hazırlamış. Orada iftarımızı yaptık. Dün de e, Esra'm çağırdı. Dün de Esra'gil'deydik. Allah razı olsun gerçekten e, seven, sayan, düşünüp çağıran insanlardan. Dün de oradaydık. E, bugün de Gizoşgil'e gittik. Günümüz böyle geçiyor. E, bu arada arkadaşlar e, Kazımcan da oruç tutmayı bıraktı. Bir de iftar videosu, sahur videosu çekmiyorum size. Çünkü sahura kalkmıyorum. İftara da arkadaşlar söylemiş olduğum gibi üç gündür evde yoktuk. Bir de arkadaşlar böyle e, yorumlarda hani kırıcı konuştular mı benim de e, çekme hevesim, isteğim kalmıyor. O yüzden de çekmek istemedim. İstemiyorum yani. Çünkü hani e, bir yandan kırıcı konuşuyorlar, bir yandan da haklılar aslında. E, bizim yediğimizi yiyemeyen, bizim ulaştığımız şeylere ulaşamayan insanlar var. Ama arkadaşlar ben de burada bir içerik üreticisi olaraktan mecburen yaptığımı, ettiğimi, aldığımı, gittiğimi, geldiğimi, her anımı sizlerle paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki sizden hiçbir şey saklamıyorum. O gün arkadaşlar mutluysam mutlu bir şekilde video çekiyorum. Üzgünsem üzgün bir şekilde video çekiyorum. Bugün gerçekten durgunum.
Bugün niyeyse böyleyim. Ee, psikolojikman bunalımdayım galiba yine. <laughs> Bu arada arkadaşlar poşetimi de görüyorsunuz. Burada da e, Kazımcan'ın bana aldığı hediye var. Bunu Kadınlar Günü'nde almışmış. Sizlere de göstereyim buradan. Bu arada Aksaray'da olan e, arkadaşlarımıza da tavsiye edeyim. E, reklam değildir bu arada arkadaşlar. Royal'in e, parfümünden almış. Normalde iki tane almış ama birini hemen çantama koydum yanımda taşımak için. Biri de bu. E, bunun gerçekten kokusu çok güzel. Beni daha önce takip eden, Instagram'dan falan bilen arkadaşlarım bilirler. Ben Royal'in e, parfümünü çok seviyorum. Çok da kalıcı buluyorum. Çok güzel bence ya. Bir de arkadaşlar şöyle e, gratisten makyaj malzemesi almıştı ama maskaram ve eyelinerımı hemen götürdüm e, makyaj masamın üstüne koymaya. Bunu da açmıştım hatta denemek için. E, bu da arkadaşlar kaş vaksı Jove'un. İnşallah bu da güzeldir. Ben pek kaş vaksı kullanmıyorum ama yine de e, makyaj malzemesi söz vermişti bana. Gir al dedi. Ben de e, eyeliner, rimel bunu falan aldım. Bunu da göstereyim sizlere. Bu şekilde denedim sadece bir kere arkadaşlar. Bu da bu şekilde. İnanılmaz derecede başım ağrıyor yine arkadaşlar. Bir de e, bu aralar kendimi çok fazla saldım. Sürekli böyle e, yemek yediğimiz için ya da iftardan sonra sahura kadar sürekli bir şeyler atıştırdığımız için arkadaşlar yine acayip kilo aldım. Ve hiç sevmiyorum, hiç rahat değilim yine. İnşallah bir gün benim de gerçekten zayıfladığımı göreceksiniz. <laughs> İnşallah ben de görürüm o günü. Öyle e, umut ediyorum, öyle hevesleniyorum. İnşallah yani. Sizler de bana dua edin. Rabbim yardımcımız olsun hepim, hepimizin inşallah. Böyle işte canlar, bizim günlerimiz böyle geçiyor. Yarın inşallah sizlere e, bir başka vlogla geleceğim. Yarınki vlogumu izlediğinizde de görürsünüz ne paylaşacağımı, ne atacağımı. E, çünkü çok sorulan bir şey cevaplayacağım. Öyle işte arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Çok şükür Rabbime. Rabbim bugünüm, bugünlerimizi aratmasın inşallah. O zaman canlar e, ben sizlere buradan veda edeyim. Üzerimi falan çıkartayım. Biraz uzanayım, dinleneyim. Saat de bayağı geç oldu. E, sizlere banyomuzun halini de gösterdim. Duşakabinsiz ne kadar e, idare edebiliriz artık orasını da bilmiyorum ama Kazımcan şu an değiştiremem dedi. Kışın ortasında hatun şu an olmaz dedi. Kışın ortası dedim, daha doğrusu bahara geldik arkadaşlar. Havalar güzelleşti artık ama Kazımcan'ı biliyorsunuz Şubat ayında full yattı. Artık e, ne zaman Rabbim nasip ederse o zaman e, duşakabinimizi de değiştireceğiz. Tamamen mi değiştiririz yoksa tekrardan duşakabin için kapak mı alırız bilmiyorum. Nasıl olursa artık hayırlısı olsun.
O zaman canlarım videomuzun devamında görüşürüz. Sizler de kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bu özellikle duşakabin konusunda gerçekten çok dikkatli, bilinçli olun. Ee, bir anda yani hiç bilmediğiniz anda başınıza böyle bir şey gelebilir. Allah korusun. Çünkü arkadaşlar e, Kazımcan diyor ki bir yere çarpmadı da vurmadı da böyle hızlı bir şekilde açmadım diyor. Duş alacakmışmış. Böyle e, duşakabinden içeri girip suyu ayarlamış arkadaşlar. Çıkıp tam diyor üzerimi değişeceğim zaman başıma düştü diyor yani. Ya da su ayarlarken düştü, ne yaptı bilmiyorum, tam detaylı konuşmadık ama başına düştüğünü söyledi. Zaten dün e, raylarından biri pırtmıştı. Tekrardan takmıştı. Bugün tamamen finito oldu yani. Olsun bakalım, sağlık olsun. O zaman canlar e, ben artık gideyim. Çünkü e, sizleri de böyle daha fazla konuşarak sıkmak istemiyorum. İnşallah videomuzun devamında görüşürüz diyelim. Hepiniz kendinize dikkat edin. Gel korkma.
Bunları yaksam yanar mı?
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Biz de şöyle, anneciğim onu bana ver ama. Onu atalım biz. Ben sana yenisini vereyim. Gel. Arkadaşlar şöyle kirli oğlumu sizlere bir göstereyim. Benim kirloşumu. Biz bahçeye indik. Yiğit'i biraz yürüttüm arkadaşlar. Biraz orada oyun oynadık. Ondan sonra da geldik. Arkadaşlar bugün hala talihsizlik beni vurmaya devam ediyor. Anneciğim dur bir dakika. Gece arkadaşlar uyurken e, uykumda dişlerimi çok fazla sıkıyorum. Yani böyle bildiğiniz kilitliyorum. Niye öyle oluyor bilmiyorum ama dişlerimi sıkmaktan dişimin biri kırıldı. Daha bir de arkadaşlar azı dişim bu taraftaki yani kırıldı. O da e, sabaha kadar beni uyutmadı. Çok felaket sızladı arkadaşlar. Çok kötü oldum yani. Gece artık kalktım, o kırılan dişi e, bayağı kötü olmuş. Yerinden falan oynamışmış. Çıkarttım artık, bugün eşimin gelmesini bekliyorum. Hemen dişçiye gideceğim. Hem böyle bir, e, boşluk oluştu hem de o kadar bir ağrısı var ki inanılmaz derecede. Yiğit de görüyorsunuz yine biraz huysuz. Şimdi Yiğit'in üstünü değiştireceğim. Bunu da uykuya yatıracağım arkadaşlar. Anneciğim tamam bebeğim, hadi git de oyna o zaman. Mamasını ısıtıyorum arkadaşlar. Şimdi e, uyutacağım Yiğit'i.
Dişim çok kötü ağrıyor. İnanın var ya. Niye böyle oluyor? Neden kaynaklı böyle oluyor? Hiçbir fikrim yok. Ama söylediğim gibi arkadaşlar böyle çok fazla dişlerimi sıkıyorum. Bildiğiniz böyle ki, kilitliyorum yani birbirine. O da hem baş ağrısı yapıyor, hem kulaklarım ağrıyor, hem de e, savatlarım çok ağrıyor. Benim huysuz oğlum. Durmadan dilim bir de oraya kayıyor. O zaman canlar sizlere buradan güzel bir kapanış yapayım. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. İnşallah bir başka videomuzda görüşmek üzere. Ben gideyim Yiğit'i uyutayım. Hoşça kalın. <laughs> Mua.